Evet arkadaşlar, bugün sizinle nasıl video çekilir? Bir dakika dondu. Bir dakika. Şu nasıl çıkıyordu? Tamam. Evet arkadaşlar, nasıl video çekilir size öğreteceğim. İlk önce ben bunların lazım olduğunu düşünmüyorum. Auto Cheat'i yükleyin. Kurulumunu yapın. Sonra ilk önce rekorda basın. Ne kadar yeri çekmek istediğinizi yapın. Ben her yeri çektim. Burada görüyorsunuz. Denedim. Açtım bunu. Ses kayıtçı gibi burada sesimi algılıyor. Ama mikrofonla tabii. Eğer mikrofonunuz yoksa size Bandicam'ı öneririm. Bandicam iyidir. Ama sesi az getiriyor. Mikrofon, bir de mikrofonunuz yoksa ses kayıcı ile yapın. Bununla. Ama sesiniz az gelir, söyleyeyim ben size. Ben bunu beğendim, denedim. Bunlara gerek yokmuş. Şimdi kapamıyorum bu. Bekledim. Fraps'ı indirdim. Sonra Auto Cheat'i indirdiniz. Bunu indirdiniz. İlk önce rekorda basın. Sonra buna basın. Kırmızı düğmeye. Durdurmak için de e, buna basın. Sonra stop'a basın bunda. Sonra sonra ne diyeyim ki artık? Kaydedin, ne yaparsanız yapın artık. Daha videolarım gelecek arkadaşlar. Bunu buldum. Mikrofonumu dün aldım. Çünkü çok istiyordum video çekmeyi. Şimdi çekiyorum işte, karşınızdayım. Canlı yayın da yapacağım tabi. Siz istiyorsun, isteyin, ben çekeyim. Ama laptop'tan çekiyorum. Masaüstü yok. YouTube'dan kazandığım paralarla alacağım. Sonra videolar güzel olacak da inşallah beğenirsiniz. Ee, size bir de şey göstereyim. Şimdi göstermeyeyim. <coughs> Şey gösterecektim size. Face'imden e, oyuncunun oyunları yazın. Ya da ben yeni site açayım. Siz ben sonra öbür şeyde size söyleyeyim. Hatta hepimiz açalım siteyi. Sonra onu beğenin. Beğenmenizi istiyor. Ünlü olmayı istiyor. Burak abi gibi. Burak oyunda. Uykulu oyuncu. Doğukan. Ay Leaf Gaming doksan. Ay doksan dokuz diyorum ya, otuz beş. O Leaf Gaming doksan dokuz dediğim de o benim eski şeydi. O yüzden ee, ne yapalım ne yapalım. Videomuz bu kadar. Beğenmeyi, aboneyi, like atmayı unutmayın. Bay bay.